Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün biraz hoşlanmadığım bir konuyu sizlerle konuşmak istiyorum. Bir iş icabı çarşıya çıkmıştım. Yolda giderken baktım, bir kadın, anne, tesettürlü. Yanında da bir kızı var. Herhalde kızı. Ayağında bir tayt, üstünde bir bluz. Taytla bluz arası göbek kısmı da açıkta. Hiçbir şey yok, çamaşırsız. Eskiden Hint filmlerinde kadınları böyle şarkı söylerken görürdük. Hintlilerde yaygın olduğunu resimlerden bilirdik. Ve hiçbir anlam veremezdim ben. Hintliler bunu niye yapıyorlar? Yani vücutlarından özellikle göbeklerini açığa çıkarıyorlar diye. Fakat hiç anlam veremediğim, estetik bir güzellik de bulamadığım bu davranışın bir gün İslam ülkelerine geleceğini hiç düşünmezdim. Bir gün Türkiye'ye geleceğini ve çok acı bir gün Kahramanmaraş'a geleceğini, Sütçü İmam memleketine geleceğini hiç düşünmezdim. Biz bu Fransız gavurların ülkeden niye kovduk? Bunlar olmasın diye. Ama sonuçta bunlar oldu. Nasıl oldu? Kovduğumuz kafirlerin hayat tarzını nasıl kabul ettik? Hukukunu, yönetim biçimlerini devlet olarak, idare tarzlarını, örf adetlerini, görgü kurallarını, kılık ve kıyafet. Nasıl Müslümanlıktan çıkarak gavurlarınkini aldık? Ben düşündüm, o annenin yerine kendimi koydum. Suratında hiçbir rahatsız olucu bir tavrı yoktu. Yani belki anne bunu istememiş olabilir. Nasihat etmiş ve sözünü dinletememiş de olabilir. Bunlara saygı duyar. Ama madem öyle, hiç olmazsa onunla beraber yürümem yahu. Beraber sokağa çıkmam. Git nereye gideceksin, ne halt edeceksin, git yalnız yap yani. Ben onun yanında niye duruyorum?
Sonra düşündüm. Allah yardımcımız olsun. Kınamak amaçlı söylemiyorum değerli kardeşlerim. Durum çok zor. Şimdi bu çarşıda mininin minisi eteklerle gezenler, pantol yerine çorap giyip gezenler, taytla gezenler, bütün vücut hatlarını belli edenler, bayanlar için özellikle söylüyorum. Kusura bakmasınlar ama erkekler bu kadar değil yani. Çünkü bayanların vücudu cazip. Erkek olsa bile nefret uyandırır. Ama bayan öyle bir kılıkta ki çırılçıplak gezse o kadar cazip olmaz yani. İnsanların şehvetini tahrik etmez. Şimdi siz Müslümansınız. Biliyorum. Belki oruç tutuyorsunuz. Belki namaz da kılıyorsunuz. Ya bunlar olmasa bile bunu nasıl yapabiliyorsunuz ya? Vücudunuzun belli hatlarını gösterecek açık bir şekilde nasıl insanların arasına çıkabiliyorsunuz? Utanma diye bir duygu var insanda, haya diye bir duygu var insanda. Bunu nasıl öldürebildiniz? Bunun bir annesi gibi babası da vardır. Bunun abileri vardır evde. İhtimal kocası da vardır. Belki yanında kocasıyla beraber böyle gidiyordur. Bir kocada kıskançlık duygusu olur. Erkekler dönüp pis pis karısına baktığı zaman rahatsız olması lazım. Eskiden bizim arkadaşlar, biz talebeyken 50-60 senelik mevzu. Ya bu Avrupalılara karın çok güzelmiş dersen teşekkür ederim diye iltifat kabul edip memnun oluyorlarmış derlerdi. Hadi canım sen de derdik biz de. Öyleymiş gerçekten. Şimdi bunu Müslümanların olacak. Çok af buyurun. Karın da diye başlasa, bir adam da memnun oluyorsa, Bu adam batılı olmuş ya. Bu adam batılı olmuş. Bu adamda iman, bu adamda haya, bu adamda edep, bu adamda takva, Allah korkusu. Ne yapacağız? Tamam. Allah Celle Celaluhu gözlerinizi harama bakmaktan kısın diyor. Bakmayın diyor. Kaç kişi buna muvaffak olabilir? Aferin, muvaffak olanları övüyoruz. Oldu. Ama değerli kardeşlerim, gözünüzü kısın, harama bakmayın demek bir vazifedir ama ne derece dinlenebilecek bir durumdur. Çok nazik bir konu. Kadın konusu. Konuşmak da zor. Nereden geldi bu? Batılılaşmadan. Yahudilik ve Hristiyanlığa kurban olsun. Bugün Yahudi ve Hristiyanım diyen insanlar Yahudilik ve Hristiyanlıktan da çıkmışlar. Adları Yahudi ve Hristiyan kalmış. Tamamen seküler, tamamen laik, tamamen pozitivist, tamamen materyalist, din dışı bir hayat yaşıyorlar. Tamamen din dışı bir hayat yaşıyorlar. Allah ne demir, peygamber nedir, helal nedir, haram nedir? Bunu o gavurlar yaşıyor da sen nasıl yaşıyorsun Müslüman? Ve bu nasıl oldu? 300 yıllık batılılaşma macera ve son 100 yıllık Cumhuriyet dönemi, özellikle milli eğitim, baştan sona insanları pozitivist, materyalist, tanrı tanımaz yetiştirmek için ayarlandı. Çünkü değerli kardeşlerim, Batı'nın emperyalist zihniyeti kültür işgaliyle kendi hakimiyetini kabul ettirmek istiyor ve insanları önce görünür işgal askerleriyle, sonra bu tepki çektiği için onları çekti fakat milletin içine beyinlerini, devlet idarecileri, devletin kurumlarını, devleti yöneten kanunları, devletin eğitim, devletin örf, adet, görgü kurallarını kendi kafirliğini bırakarak gitti yani.
Siz adı Ahmet Mehmet diye Müslüman zannediyorsunuz. Ama onlar bir şekilde demokrasi diyerek, laiklik diyerek, çağdaşlık diyerek, modernizm diyerek sizin İslam'ınıza düşman, kafirin kanunlarını, kafirin görgü kurallarını, kafirlerin yaşam tarzlarını, kafirlerin kılık kıyafetlerini, kafirlerin kadın erkek ilişkilerini, bütün hayasızlıklarını bıraktılar gittiler. Bu görünmez bir işgaldir, emperyalizm. Bunda muvaffak olmak için önce insanlardaki din duygusunu ve hayayı kaldırdılar. Dikkat edin, Türkiye'de Batıcılar dine düşmandırlar, amansız düşmandırlar. O yüzden yıllardır din eğitimini ihmal etmişler. Özel olarak din veren insanları tehdit etmişler. Dine davet eden insanları hep zindanlara atmışlar, eziyet ve işkence çektirmişlerdir. Sonuçta bugün dinden rahatsız, dinin öğretilmesinden rahatsız, mekteptekileri din dersi yok, din kültürü dersi var, ondan bile rahatsız. Camiden rahatsız, ezandan rahatsız, takkeden, sarıktan, sakaldan rahatsız, İslamiyet'le alakalı bir şey gördüğü zaman rahatsız insanlar ülkesi haline geldik. Ve göbeğini gösteren, göğsünü gösteren, bacaklarını gösteren insanların kendilerine böyle şehvet salyanları akmış bir nazarla bakmalarından rahatsız olmayan, hayret yani, insan normalde rahatsız olur. Rahatsız olmayan ve zevk duyan bir çeşit mahluk türedi yani. Değerli kardeşlerim, Batı bizim bütün moral değer diyorlar kendileri. Manevi değerlerimizi yok ederek bizi sömürmek istiyor. Onların derdi malum. Bizi kendi kişiliğimizden, şahsiyetimizden almak istiyorlar. Çünkü öyle olursak atalarımız gibi karşılarına dikiliriz. Bizi köleleştirebilmeleri için önce Müslüman şahsiyetimizi almaları gerekirdi. Oraya darbeyi vurdular. Ve bugün muvaffak oldular ya. İnsanlar cehennemin dibinde dolaşıyorlar. Onları oradan çekip cennetin güzel bahçelerine davet etmek işi de bize düşüyor da kendimizi ve ailemizi nasıl koruyabiliriz? Allah yardımcımız olsun. Hoşça kalın ve selam.